Hepinize merhaba. Bugün spor salonlarının, sosyal medyanın ve bazı eski usul antrenörlerin sürekli tekrarladığı ama aslında yanlış olan beş fitness efsanesini konuşacağız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde yıllardır doğru sandığın şeylerin neden seni yavaşlattığını, hatta belki de geriye götürdüğünü anlayacaksın. Hazırsan başlıyoruz. Yağ kasa dönüşür, en klasik yalanlardan biri. Gerçek şu ki yağ dokusu ile kas dokusu tamamen farklı şeylerdir. Yağ enerji deposudur. Kas hareket ve güç üretir. Yağ kas olmaz, kas da yağ olmaz. Ancak aynı anda yağ yakıp kas inşa edebilirsin. Özellikle başlangıçta. Bu da bu yanılgının ortaya çıkmasına neden olmuş olabilir. Doğrusu, doğru beslenme ve antrenman ile vücut kompozisyonunu değiştirebilirsin. Ama biri diğerine dönüşmez. Terlemek, junk, yağ yakmak. Terlediğin kadar yağ yaktığını mı sanıyorsun? Gerçekte ter, vücudun soğuma mekanizmasıdır. Hamamda da terlersin, bu yağ yandığı anlamına gelmez. Zayıflama kemerleri, terletici kıyafetler vesaire su kaybettirir ama yağ yakımı ile ilgisi yoktur. Doğrusu yağ yakımı, kalori açığı, doğru antrenman ve hormon dengesine bağlıdır. Ter sadece yan ürün. Kadınlar ağırlık kaldırırsa erkek gibi kaslanır. Bu inanç yüzünden birçok kadın hala sadece kardiyo yapıyor. Ama gerçek şu ki kadınlar erkekler kadar testosteron üretmez. Ağırlık kaldırmak kadınlarda daha sıkı ve şekilli bir vücut yaratır, iri yapmaz. Doğrusu kadınlar ağırlık çalıştığında daha fit, güçlü ve atletik görünür. Korkmayın, kaslanmak bu kadar kolay değil. Boş mideyle kardiyo en çok yağ yakar. Evet, açken yapılan kardiyoda vücut daha fazla yağ kullanabilir ama bu her zaman iyi haber değil. Kas yıkımı riski artar. Performans düşer, antrenman kalitesi bozulur, metabolizma yavaşlayabilir. Doğrusu, eğer amacın uzun vadeli yağ kaybı ve kas korunumuysa aç değil, dengeli beslenmiş şekilde kardiyo daha etkili ve güvenlidir. Ne kadar çok çalışırsan o kadar çabuk gelişirsin. Overtraining yani aşırı antrenman gelişimi hızlandırmaz, aksine durdurur. Kas gelişimi antrenmanda değil, dinlenmede olur. Sürekli yorgunluk, sakatlık ve motivasyon kaybına yol açar. Doğrusu, akıllı çalışmak çok çalışmaktan önemlidir. Kaliteli uyku, doğru dinlenme ve programlı ilerleme seni daha hızlı hedefe götürür. Fitness dünyası bilgi kirliliğiyle dolu. Ama sen artık bu beş efsaneye inanmayarak yüzde seksenlik kitlenin önüne geçmiş oluyorsun. Eğer bu video sana bir aha anı yaşattıysa hemen beğen ve abone olmayı unutma. Yorumlara da şu sorunun cevabını yaz. Senin yıllarca doğru sandığın en büyük fitness yanılgısı neydi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güçlü kal, strong.